Antik Mısır'ın en gizemli hikayelerinden birine hoş geldiniz. Bugün size tarihin tozlu sayfalarında unutulmaya çalışılan olağanüstü bir kadından bahsedeceğim. Hatşepsut. Düşünsenize, erkeklerin hüküm sürdüğü bir dünyada bir kadın firavun olmaya cesaret ediyor. Hem de nasıl? Sakal takıyor, erkek kıyafetleri giyiyor ve kendini Mısır'ın meşru hükümdarı ilan ediyor. Ama Hatşepsut sadece bir taht gasıbı değildi. O, Mısır'ı tarihinin en parlak dönemlerinden birine taşıyan muhteşem bir liderdi. Yeni ticaret yolları açtı, görkemli tapınaklar inşa ettirdi ve ülkesini barış içinde yönetti. Peki nasıl oldu da böylesine başarılı bir hükümdar tarihten silinmeye çalışıldı? Ölümünden sonra heykelleri parçalandı, adı kayıtlardan silindi. Ama arkeologlar onun muhteşem hikayesini gün ışığına çıkarmayı başardı. Bu ilginç hikayenin devamını öğrenmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.